Duy Beni yeni bölümde neler olacak? Kanat ve Ekim'in arasında olan olaylar sonucunda Leyla bunları nasıl tepki verecek? Ekim Kanat'a inanacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Geçtiğimiz bölümde Ekim'in Kanat'ın dolabında gördüğü maske ile ortalık karışacak. Kanat ne kadar Melisa'nın yanında yer almak istemese de Ekim'in ona inanmaması Kanat'ı dellendirip Melisa'ya itecektir. Belli bir süre Ekim'in iyiliği için de Melisa'nın yanında yer alan Kanat buna daha fazla dayanamayıp Ekim ile birlikte olacaktır. En yakın arkadaşı olan Leyla'ya durumları anlatmak isteyen Ekim ile Kanat ve Ekim arasında bir şeyler olduğunu anlayan Leyla Ekim ile arasına mesafe koymak isteyecektir. Ekim her ne olursa olsun Leyla'ya çarpanı bulacağına eminim. Ekim Kanat'ın bunu yapmadığını bildiği için Kanat'a inanacak ve birlikte çarpanı bulmak isteyeceklerdir. Peki sizce çarpan kim? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.